Merhaba arkadaşlar, benim adım Atahan Yücel. Bugün sizlerle Akinatör 3. bölüm ve oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar bir önceki bölümde karakterimizi hem yerini hem de şeklini değiştirdim. Dur. Arkadaşlar, Neymar. Karakterim bayan mı? Hayır. Karakterim Türk mü? Hayır. Karakterin çizgi filmden. Dur, ben Neymar'ı bir kere tutmuştum. O zaman Messi olsun. Karakterim bir çizgi filmden mi? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin sporcu mu? Evet. Karakterin futbol oynuyor mu? Evet. Karakterin hem şarkıcı hem de oyuncu mu? Hayır. Karakterin dövmesi var mı? Evet. Karakterin sarışın mı? Evet, hem sarışın. Galatasaray'da oynadım mı? Hayır. Karakterin Alman mı? Hayır. Karakterin Barcelona'da mı oynamakta? Hayır. Karakterin Brezilyalı mı? Hayır. Karakterin Arjantinli mi? Evet. Oo, Messi. Messi, Messi. Messi. Biraz yakınlaştıralım. İşte Lionel Messi. Evet. Şimdi arkadaşlar Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. Bakalım bulabilecek mi Ronaldo'yu? Tekrar oyna. Arkadaşlar bu arada bu Akinatör yarın da bir videosu var. Yarın bilmiyorum işte. 11 galiba bugün. Ah. Karakter ünlü olmalı. Evet. Ronaldo. Buldu işte. Buldu. Ronaldo arkadaşlar. Hiç şaşırmadım. Ronaldo. Ronaldo işte. Krampon. Numara elinde de bayağı bir güzel bir krampon. Bu bayağı bir kısa oluyor ya. Hemen basit buluyor. Arkadaşlar hepsinde 3 tane olacak. Her gün 7 abonelikler zaten anlar. Her gün bir saatte olacaktınız ama o saati hatırlamıyorum. Ve tekrar oyna diyoruz. Karakter futbolcu mu? Neuer bu arada arkadaşlar karakter. Hayır. Hayır. Hayır.
Real Madrid'le bağlantısı var mı? Hayır. Evet. Bayern Münih. Kaleci mi? Evet. Bilmiyorum. Yok. Neuer. Evet. Manuel Neuer işte. Arkadaşlar bu arada hepsinde arkadaşlar biliyorsunuz 3 tane tutuyorduk. Bu sefer 5 tane. İbrahimovic'le bu sefer Zlatan İbrahimovic. Sonrasında Gareth Bale. James Rodriguez. Gol kralı oldu mu? Evet. Ya da Bale. Hayır. İsveç. Evet. Hayır. Eskiden oynamıştı ama. Türk söylüyor mu? Hayır. Dövmesi var mı? Evet. Ne karakter Rihanna ile düet yaptı mı? Hayır. Karakterin şu an bir takımda oynamakta mı? Evet. Karakterin adında var mı? İbrahimovic. Hayır. İsveçli mi? Evet. Kız kardeşi var mı? Bilmiyorum. Oo, belli ya, İbrahimovic diyecek. Ya futbolcu falan dedik, evet. Zlatan İbrahimovic. Zlatan İbrahimovic. Arkadaşlar bu arada benim Murat'la videolarım olacaktı. O videoları ben çekemedim. Ben çektim de YouTube kaldırmadı. Başka bir video çekeceğiz onunla. Tamam arkadaşlar, şimdi ya. Dedim ben size Gareth Bale. Acaba bunu bilebilecek mi? İndirme. Tekrar oyna. Karakterini. Bale. Evet, Bale. Karakterin gol kralını bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Zenci mi? Hayır. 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 Beşiktaş'ta oynamadı. Real Madrid'le bir bağlantısı var, evet. Fransız mı? Hayır. Yakışıklı mı? Evet. İspanyol mu? Hayır. Tek sırdım var mı? Hayır. Ne karakterin kırmızı sakallı mı? Hayır.
Hayır. Karakterin isminde S yok. Numaralı forma evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayatımı bilmiyorum. Bu kim lan? Aa, Gareth Bale diyor. Gareth Bale mi arkadaşlar? Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum demiyorum. Bir kere daha yapıyorum arkadaşlar. Akinatörü Akinatör oynatacağız. Bakalım bilecek mi? Futbolcu diyor. He. O bronz. Vay. Bronze flash. Akinatörü Akinatör seçeceğiz. Karakterin Akinatör. Yok. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sen var mısın gerçekten? Hayır. Evet. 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 Hiç çizgi çizdirmiyor mutlu. Hayır. Oyun. Real Steel. Filminde oynadım. Hayır. Bilmiyorum. Oo, Akinatör diyebilir. Akinatör, Akinatör dedi. Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyoruz. Akinatör, Akinatör bildi. Akinatör. Ve arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere.